Merhaba arkadaşlar. Bilecik'e devam ediyoruz. Sırada gezinti alanlarının gezinti alanlarında veteriner kaçış kapısı ve onun bağlantıları var. Yaptık, bitirdik. Kapılarımız çift yönlü. Aşı yoluna bağlanan kapılarımız bunlar bizim. Kapılar çift yönlü açılabiliyorlar. Ama benim asıl bahsetmek istediğim nokta burası. Bakın, eee, bina dışından girişten başlayarak bina boyunca sonuna kadar her padokta bir tane bulunan veteriner kaçış kapıları. Bunlar aslında geçiş kapıları. Ama biz daha öncesinde çok sayıda tecrübesini yaşadığımız için, duyduğumuz için, bildiğimiz için ben bunlara kaçış kapısı diyorum. <laughs> Allah korusun. Burası bir besi ahırı. Erkek hayvanın sağı solu belli olmaz. Ne zaman ne yapacağı. Burada bulunan veterinerin ya da insanın ya da bakıcının kendisini kurtarabilmesi için gerekli olan kapılar bunlar bence. Asıl amacı odur. Her kapı aynı şekilde direkt aşı yoluyla bağlantılı. Çift yönlü kapılarımızla bağlantılı. Bunlar hayvan geçiş kapıları. Henüz daha tam olarak bitmedi. Ufak tefek şeyleri var. Eksileri var. <clears throat> Aşı yolu kapısıyla birlikte bu da ayarlanacak ve bitecek. O bir sonraki aşamalarımız artık. Şimdi bu kaçış kapılarının aynısından arkadaşlar içeride de var. Onu da göstereyim size. Yani malum aynı veteriner içeride de var. Bunu ilk taktığımızda müşteri dedi ki ya buradan bir insan geçebilir mi? Ben geçiyorsam herkes geçer. <laughs> Ben geçebiliyorum çok şükür. Herkes de geçer. İç açı genişliğini biz bu arada söyleyeyim. İç e, kapı genişliğini, geçiş aralığını otuz iki santim bırakıyoruz. Yüksekliği iki metre bunun. Ve yine her zaman olduğu gibi seksen dokuza dört borularımız. seksen dokuza dörtleri biz kırk sekize üçlerle bağlıyoruz. Şu şekilde. Tekrardan içeriye girelim. İçeride hala eksiklerimiz var. Yaptığımız şeyler devam ediyor. Yani şu, şunu göstereyim size. Kaçış kapısının içerideki versiyonu. Dört sıra borumuz yine ızgarayı döşemesini bekliyorum. Kepçe gelirse inşallah ızgaralar döşenecek. Dört sıra borumuz yine buradan bağlı. Izgaranın üstünde. Ama veteriner kaçış kapısı burada da var. Aynı şekilde her altı metre bir. Her padokta bir tane. Hem burada var, hem karşıda var. Şöyle göstereyim.
Şu anda borular için hazırlık yapıyoruz. Biz boruları arkadaşlar galvaniz boru kullanıp da kaynatanlardan değiliz. Neden? Çünkü kaynattığımız zaman galvanizi, galvaniz boruyu daha doğrusu kaynatmak için onun önce galvanizin alınması gerekiyor. E, galvanizi aldığımız zaman da borunun özelliği kayboluyor. Bunu istemiyorum. Dedim ki bunu yapacağımıza, yani galvaniz boruyu e, taşlayıp da kaynatmaktansa biz kelepçelerimizi boruya kaynatalım. Boruları kelepçeye bağlayalım. Bu aynı zamanda ileride bir ahır değişikliğinde, bir plan değişikliğinde burada müşterinin işini de kolaylaştırıyor. Kaynattığı boruyu kesip telef etmektense buraya kelepçeyle bağladığımız boruyu, bir tanesini göstereyim, yerinden çıkartıp başka bir yerde kullanabiliyor. Bozulmamış boruyu. Bunun gibi. Mesela galvaniz çünkü kaynak yapıldığında hele hele kırk sekizlik boru kaynak gördüğünde bir süre sonra arkadaşlar oradan kaynağın olduğu yerden paslamaya başlar. Oksitlenmeye başlar. Sonra da paslanır. Bu da haliyle borunun bütün özelliğini, yani galvaniz olma özelliğini yok ediyor. Burası Bilecik. Biliyorsunuz anahtar teslim yapıyoruz burayı biz. Bir sonraki aşamada ızgaralar döşendikten sonra artık inşallah sıyırıcımızı kuracağız. Karıştırıcıyı, pompayı kuracağız. Kurduk da daha doğrusu çalıştıracağız. Ve anahtarı teslim edip gideceğiz. Nasip olursa. Çalışmaya devam ediyoruz.